Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Benim Hocam Yayınları 5. Sınıf Matematik Benim Fasikülüm kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Birinci fasiküldeyiz arkadaşlar. Komşu, tümler ve bütünler açılardaydık. Çıktı pekiştirme etkinliği 8, kaldığımız yerden C etkinliğinden devam edelim. Verilen şekle göre boşlukları doldurunuz. Şimdi ABE ile arkadaşlar komşu açı olana bakıyorum. ABE açısı burasıdır. ABE ile EBD açısı komşu açıdır. ABE ile EBC açısı da komşu açıdır. CBD ile şuradaki açıyla arkadaşlar DBE de komşu açıdır. Bir de CBE ile DBA komşu açıdır. Devam edelim. Şimdi bize verilen açıların tümlerini ve de bütünlerini bulacağız arkadaşlar. İlk önce tümlerine bakıyoruz. Tümlerini bulabilmek için şöyle bir hatırlatma yapalım. Tümler dediğimiz toplamları arkadaşlar 90 derece olan açılardı. Bütünler dediğimiz ise toplamları 180 derece olan açılardı. Şimdi 90 derece ile başladığımız için hepsini aslında 90 dereceden çıkarmam gerekiyor. Geldim buraya 90 dereceden 72 dereceyi çıkardım. Burası 18 derece yaptı. Yani geldim buraya 18 dereceyi yazdım. 90 dereceden 80 dereceyi çıkardım. Burası 10 derece yaptı. Buraya 10 dereceyi yazdım. 90 dereceden 60 dereceyi çıkardım. 30 derece yaptı. Buraya 30 dereceyi yazdım. 90 dereceden 4 dereceyi çıkardım. 86 derece yaptı. Tümlerine yani şuraya 86 dereceyi yazdım. 90 dereceden 45 dereceyi çıkardım. 45 derece yaptı. Buraya 45 dereceyi yazdım. 90 dereceden 16 dereceyi çıkardım. 74 derece yaptı. O zaman şurası da 74 derecedir diyorum. Devam edelim. Hatta şu aşağıyı da maviyle yazalım. Bütünlerin 180 olduğunu bir daha yazalım. Bütünler demek iki açının toplamı 180 derece demek. Yani bir açının bütünlerini bulmak için bu defa da 180 dereceden çıkaracağız. O zaman 180 dereceden 60 dereceyi çıkardım. 120 derece yapar.
180 dereceden 1 dereceyi çıkardım. 179 derece yapar. 180 dereceden 140 dereceyi çıkardım. 40 derece yapar. 180 dereceden 162 dereceyi çıkardım. Burası 18 derece yapar. 180 dereceden 56 dereceyi çıkardım. Burası 124 derece yapar. Ve son olarak 180 dereceden 88 dereceyi çıkardım. Burası da 92 derece yapar. Devam edelim. Aşağıda verilen açı çiftlerinden tümler açı oluşturanları tik ile belirleyiniz. Yani toplamları 90 derece mi değil mi diye bakacağız. 66 ile 24 dereceyi toplarsam toplamları 90 derece yapar. Dolayısıyla tümlerdir. 70 ile 110'un toplamı 180 derece yapar. Burası bütünlerdir. Boş bırakıyorum. 72 ile 18'i topladım. 90'dır. Tümler olduğu için tik attım. 45 ile arkadaşlar 35'i topluyorum. Burası 80'dir. Boş bırakıyorum. 21 ile 59'u topluyorum. Burası da 80 derecedir. Burayı da boş bırakıyorum. 70 ile 20'yi topluyorum. 90 yapar. Tik attım. 88 derece ile 2 dereceyi topluyorum. 90 yapar. Tik attım. 32 derece ile 58 dereceyi topluyorum. 90 yapar. Tik attım arkadaşlar. Son olarak 64 derece ile 36 dereceyi topluyorum. Burası 100 derece yapar. Burası tümler açı olmadığı için boş bırakıyorum. Bu defa da bütünler için, yani toplamları 180 derece mi değil mi diye kontrol ediyoruz. 90 ile 90'ın toplamı 180, 80 ile 100'ün toplamı 180, 20 ile 170'in toplamı 190 derecedir. Boş bırakıyorum. 60 ile 30'un toplamı 90 derecedir. Bunlar tümler açılardır. Boş bırakıyorum. 132 ile arkadaşlar 58'in toplamı 190 derece yapar. Biz 180'i arıyorduk. Burayı da boş bıraktım. 53 ile 127'nin toplamı 180 derece yaptı. 70 ile 110'un toplamı 180 derece yaptı. 124 ile 56'nın derece toplamı 180 derece yapar. 86 ile 94'ün toplamı 180 derece yapar. Bunlara da tik attık.
Verilen şekle göre boşlukları doldurunuz demiş. Şimdi FBE 18 derece. Bununla komşu tümleri açıyı istiyor. Arkadaşlar şimdi komşu tümler toplamının 90 derece olması lazım. 18'de 72'yi toplarsam 90 derece yapar. O zaman FBE ile EBD hem komşu açılar hem de toplamları 90 derece olduğu için tümler açılardır. EBC ile bakın arkadaşlar 72 ile 60 var burada. Bunların toplamı şuraya yazalım 132 derece. Bununla neyi toplarsam bütünler olur arkadaşlar. 132 ile 48 dereceyi toplarsam 180 derece oluyor. Dolayısıyla diyorum ki EBC ile EBA arkadaşlar şuraya yazalım. Komşu bütünler açılardır. Hem komşu açılar hem de toplamları 180 derece oluyor. ABF ile şuradaki 30 derece ile bütünler açılı, komşu bütünler açıyı arıyoruz. Hem komşu olacak hem de toplamları 180 derece olacak. O zaman burası FBC oluyor. DBC ile şurası 60 derece. Bununla komşu bütünler istiyoruz. Yani şurada bir kere DB kolu kullanılacak. Bütünler dediği için şöyle geriye doğru hepsini alıyorum toplamların 180 olabilmesi için. O zaman diyorum ki DBC ile DBA hem komşu açılardır hem de toplamları 180 olduğu için bütünlerdir. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. Ölçüsü 122 derece olan açının bütünlerinin tümleri olan açının ölçüsü. İlk önce arkadaşlar bütünlerini arıyorum. 180 dereceden 122 dereceyi çıkarıyorum. Burası 58 derece yaptı. 58 derecenin şimdi tümlerini arıyoruz. Tümler dediğimiz 90 derece olduğu için 90 dereceden 58 dereceyi çıkarıyorum. Bu defa cevabımı 32 derece olarak buluyorum. Ölçüsü 72 derece olan açının tümleri ile. İlk önce bunu şuraya kadar olan kısmı bulalım. Ölçüsü 72 derece olan açının tümlerini 90 dereceden çıkararak buluruz. Ve buranın cevabı 18 derece olur.
Ölçüsü 42 derece olan açının bütünlerinin ölçüsü. Ölçüsü 42 derece olan açının bütünlerinin ölçüsünü bulabilmek için 180 dereceden 42 dereceyi çıkarmam lazım. Ve burası 138 derece yapar. Bu ikisinin toplamını istiyoruz. 18 derece ile 138 dereceyi topluyorum. Buranın cevabı 156 derece olarak geliyor. Peteklere yazılan açı ölçülerinden bütünlerinin ölçüsü en büyük olan açının ölçüsü. Tümlerinin ölçüsü en büyük olan açının ölçüsünden kaç derece azdır demiş. Şimdi arkadaşlar, bütünlerinin ölçüsü en büyük olan açı. Şöyle hatta tek tek bakalım. Hepsinin önce tümlerini bulalım, sonra bütünlerini. 90 dereceden 88 ile başlıyorum. 88'i çıkardım. Burası 2 derecedir. Devam edelim. 90 dereceden 66 dereceyi çıkarıyorum arkadaşlar. 90'dan 66'yı çıkarırsam 24 derece yapar. 90 dereceden 52 dereceyi çıkarıyorum. 90'dan 52'yi çıkarırsam 38 derece yapar. Son olarak 90 dereceden 24 dereceyi çıkarırsam burası da 66 derece yapar. Şimdi arkadaşlar bütünlere geçtim. Şimdi de 180 dereceden çıkaracağız. 180 dereceden 88 dereceyi çıkarıyorum. 180'den arkadaşlar 88'i çıkardığımda 92 derece bulurum. 180 dereceden 66 dereceyi çıkarıyorum. Buradan burayı çıkardığımda 114 derece yapar. 180 dereceden 52 dereceyi çıkarıyorum. 180'den 52'yi çıkardığımda ise 128 derece yapar. Sonuncusunu da şuraya yazalım. 180 dereceden 24 dereceyi çıkarıyorum arkadaşlar. Burası da 156 derece olarak gelir. Şimdi benden neyi istemiştim? Bütünlerinin ölçüsü en büyük olan açı. Bütünlerinin ölçüsünün en büyük olan açının ölçüsü. Şimdi en büyük olan açı hangisi? 156. Peki bu hangi açıydı? 24 dereceydi. O zaman 24'ü alıyoruz. 156'yı almayacağız. Bizden istediği şey şu. Bütünlerinin ölçüsü en büyük olan açının ölçüsü. Yani bütünlerinin ölçüsü en büyük olan 24, dolayısıyla 24'ü aldım. Sonra tümlerinin ölçüsü en küçük olan açının ölçüsü. En küçük olan 2 derece. O zaman bu hangisinin ölçüsüydü? 88'in. Bunların aralarındaki farka bakıyorum. Buradan da cevabım 64 derece olarak gelir.
Bütünler iki açıdan biri diğerinin 3 katı olduğuna göre küçük açının ölçüsünü istiyor. Şuraya küçük diyorum. Buraya büyük diyelim. Küçük açıya üçgen dedim. O zaman büyük açı 3 tane üçgen olur. Bunları topladığımda 4 tane üçgen elde ederim. Bütünler dediği için toplamları 180 derecedir. 180 dereceyi arkadaşlar 4'e bölelim. Buranın sonucunu 45 derece olarak bulurum. O zaman küçük açımız 45 derece olarak gelir. Verilen ABD ile DBC komşu bütünler açılar olduğuna göre EBD'nin ölçüsünü istiyor. Yani bunlar hem komşu açılar hem de toplamları 180 derece olan açılar. O zaman ben 32 derece artı soru işareti artı 86 derecenin toplamının 180 derece olduğunu yazabilirim. Bu ikisinin toplamı 118 derece yapar. Direkt sonucu bulabilmek için 180 dereceden 118'i çıkardım. 62 derece olarak buldum. Yani buradaki açı 62 derece. Benden EBD'nin tümlerini istiyor. 90 dereceden 62 dereceyi çıkardım. Buradan da cevabım 28 derece olarak geldi. Verilen şekilde ABE ile DBC açıları tümler açılarmış. Yani toplamları 90 dereceymiş. EBC açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi ABE ile DBC şurası. Ben buraya geldiğimde 90 dereceden 36 dereceyi çıkarıyorum. Şurası 54 derece geliyor. Yani burası. Benden EBC yani şuranın toplamını istiyor. O zaman 58 derece ile 54 dereceyi topluyorum. Buranın cevabı 112 derece olarak geliyor. Verilen şekilde FBE ile, bakın FBE şurası, EBD komşu tümlerdir. Toplamları 90 derece. O zaman ben 90'dan 30'u çıkarırsam FBE'yi 60 derece olarak bulurum. Ve ABF ile FBC komşu bütünlerdir. Yani toplamı 180 derece. Şu ABF'yi de bulalım. 60 derece, 30 derece, 40 derece. Bunların toplamı 130 derece yapar. Bütünler dediği için 180 dereceden çıkarıyorum. 180 dereceden 130 dereceyi çıkardım. Burası 50 derece yaptı. O zaman arkadaşlar ABF'nin ölçüsü de 50 derece gelir.
FBE'den yani 60 dereceden 50 dereceyi çıkarıyorum. Buradan cevabım 10 derece olarak geldi. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.